Şu an.
Şu an burası teras.
Burası teras. Bu evimizin terası. Bu kendinden bağımsız. Gene 3+1 ayrı mutfaklı. Burası oturma odası değil mi şurası? Oturma odası kapalı şu an orası.
Evet, salon. Oturma odası.
Ondan sonra böyle bir bahçesi var. Tam buraya havuz oturma odasından çıktıktan sonra havuz buraya geliyor. Kaç metrekare havuz vardı burada yaklaşık?
Valla 28-30 metrekare kadar
28 metrekare yaklaşık bir buraya bir havuz gelecek. Siz de böyle bu tarafa bakacaksınız havuzdan. Havuzdan böyle bakacaksınız. Tabii ki yandaki ev bizi rahatsız edecek ya. Daha bizim daha buralara yeşil şey gelecek değil mi?
Ağaç gelecek. Ağaçlandırma yapacak.
Ağaçlandırma gelecek. Bir de duvarların üstüne ne gelecek?
Duvarın üstüne de teller gelecek.
Teller gelecek. Yani sonuçta siz bu evi komple bu yan tarafı yeşil şeyler var değil mi?
Aha, aynen.
Mateler var yeşil. Gerekirse şu karşı buradan teli kapatıp da yan taraftan da kapatıp da hiç kimseyi biz burayı hani normal aile şeyine çevirebiliriz.
Madde.
Hani sizin burayı kimse görmez. Zaten bu evde şeyin evi değil mi bizim? Hayko'nun evi değil mi? Belli belli. Bu evde bizim psikoloğun evi bak. Şu köşe başı. Bunun da bahçesi çok büyük. Biz bunu 4. ayda verdik biz bu evi. Bak burası böyle. Bu mesela ikiz. Mesela bunun havuzda yürüme payı şuradan değil mi? Buradan yürüyor. Havuza buradan gidiyor bu havuza. Ama dediğim gibi biz sana burada bir özel havuz yapacağız.
Özel havuz yapıyoruz.
Fiyatı da yazdığım gibi işte. 2 ay sonra burası teslim. Şu an burayı bekletiyoruz yani. Burası normalde kimindi?
Burası patronumuzun.
Patronun evi burası değil mi?
Aynen.
Normal burası bu inşaat firmamızın yani müteahhit kendine burayı hazırlıyor.
Ona
Ama şu an satabiliyor da yani.